Beyin gerekli mi? Evet. Şimdi bunu anlatacağım size. Bu adam Phineas. Bakın gözü kör görüyorsunuz. Bu adam demir yolu işçisi bu. Amerika. Biliyorsun Amerika demir yolları yapılırken biliyorsun Amerika'da devletin olan hiçbir şey yok. Amerika'da bir şey devletin posta. Posta dışında her şey özel sektör. Onun için Amerika Birleşik Devletleri değildir. Amerika Birleşik Şirketleridir Amerika. Yani Amerika'nın hepsi şirketler. Demir yolları yapılırken Amerika'da bu adam bir demir yolu işçisi. Bunlar şeyi patlatıyorlar. Taşları, o küçük taşları demir yollarına koyuyorlar. Biliyorsun demir yolları sarsılmasın diye taş konulur. Bu adam TNT'yi, barutu koyuyor. Sonra üstüne bastırıyor böyle. Sıkıştırıyor onu. Sonra da ateşliyorlar. Ama bastırırken, bastırırken, bastırırken ateş alıyor. Bu demir şuradan giriyor bakın. Kafasından çıkıyor bu demir. Gördünüz mü? Bu da bilgisayar animasyonu bakın. Kırmızı. Sonra bu adam kafasına girip çıkınca bu adam manyaklaşıyor. Tam neresine giriyor biliyor musunuz? Bakın şuradan giriyor. Şöyle bakın kırmızıya. Tam kafasının ortasından çıkıyor. Ve şu iki beyninin yarısının ortasından geçiyor. İşte orası ön lob, beynin ön lobu, frontal lob. O ön lobtaki iki beynin birbirine bakan paralel yüzü var ya şurası. Orayı parçalıyor. Orası ventromedial bölge. Değiştirelim slaytı. Bakın bu beynin yandan görünüşü. Şu beyni yandan bakıyorsunuz. Bakın şuradan bakıyorsunuz. Burası değil. Şuradan parçalıyor. Yani beynin dışı değil, iç kısmı. Onun adı ventromedial. Ha diyeceksiniz ki dorsolateral ne yapıyor? Bak o şurası. Burası mind. Aklınız burada. Onun için buraya bir yere vurmayın. Bak şuraları. Burası dorsolateraldir. Buraya İngilizce DLPFC adı verilir. Dorsolateral prefrontal cortex. Şuranız bak. Burası mind, akıl. Şurası akıl bak burada. İşlemci burada arkadaşlar. Bu buranın arka kısmı yani. Bak burası görüyorsunuz. Bu burayı parçalıyor. Şu tam ortasını. Neyse adam sapıtıyor. Geri gelelim. Bu Phineas küfür bir adam oluyor. Bir geri gel. Küfürcü, manyak bir herif oluyor. Sövüyor falan millete. Siz diyor malsınız lan diyor. Böyle küfürbaz, ahlaksız bir herif oluyor. Sonuç. İşte ahlak lobu diyorlar şu ortada. Tam şu arada. Oranın adı ventromedial prefrontal cortex. Oraya da şey diyorlar. Moral bölgesi, ahlak bölgesi. Neyse şimdi neyi anlatacağım size geçelim. Bakın bir organ yarı yarıya ölünceye kadar her şeyi tolere ediyor. Örneğin bir damar da öyle. %50 tıkanıncaya kadar hiç sorun çıkarmıyor, kan gidiyor. Ne zaman %51 oldu kalbiniz ağrıyor. Onun için %50 gidinceye kadar hiçbir şey bulgu vermez. Mesela böbreğiniz. Hasta geliyor. Ya hocam benim bir şeyim yok diyor. Kreatine bakıyorsun. Normalin 2 katına çıkmış. Yani böbreğin diyorum yarısı gitmiş diyorum. Benim hiçbir şeyim yok. Çünkü kalan kısım idare eder. Beyin de böyle. Beyindeki nöron sayısı. Nöron ne? Sinir hücresi sayısı. Yarıya indiği zaman siz manyaklaşırsınız. Mesela bana bir dese ki hocam Alzheimer olmak için beyindeki nöron sayısının kaç olması lazım? 50. Şizofreni olmak için 50. O zaman bütün akıl hastalıklarında beynin çökmesi, iflas etmesi için nöron sayısının yarıya düşmesi lazım. O bunu anlatıyor bize. Bakın gördünüz mü? Psikozis demek şizofreni demek, tam yarısı bakın. Yarıdan önce hiçbir bulgu vermez. Yarıya düştünüz mü patlarsınız. Evet. Devam edelim. Şimdi bu adam çok önemli.
Şimdi bir slide değiştirelim. Bakın bu Rain Man. Şimdi Rain Man şu. Biliyorsunuz bu adam her şeyi ezberleyebiliyor. İşte garip bir adam. Bu bir otizmi bize anlatıyor. Asperger spektrumu. Aynı şeyleri okurlar. Aynı şeyleri giyerler. Hep aynı ayakkabı, hep aynı gömlek, hep aynı saç tıraşı, hep aynı kitaplar, hep aynı şeyler, hep aynı. Buna stereotipik deniyor. Repetitif. Hep aynı şeyler yaparlar. Geri gelelim. Bu Rain Man senaryosu bu adamdan yazıldı. Kim Peek bu adamın adı. Kim Peek. Kim Peek. Bak bu şişman adam. Bu adamın bir özelliği var Kim Peek'in. Bu manyak seviyede her kitabı ezberleyebilen bir adamdı bu. Bu günde 10 kitap, 20 kitap okuyabiliyordu Kim Peek. Ve bu adama soruyorlardı mesela 16 Kasım 1653'te ne oldu şak diye söylüyordu. Manyak bir hafızalı bir adam bu. Sonra bu adam öldü. Bu adam yanlış beslenmeden damar sertliği olmuştur. Kim Peek. Çünkü hep aynı şeyleri yiyordu bu. Bu bir savant dahidir. Savant ne biliyor musunuz? Bütün her şeyi akılda tutabilen bir dahidir. Savant şöyle bir şey. Bir defa gördüğünü asla unutmaz. Bir defa duyduğunu unutmaz. Biliyorsunuz bu insanlar böyle şehrin resmine bakıyor. Sonra diyorlar ki çiz diyorlar, hepsini çizebiliyor. İşte bu adamın beyni bakın bu. Bakın bu normal beyin. Normal beyin bakıyoruz. Bakın burası beyincik. Burası beyin sapı. Burası iki beyni bağlayan korpus callosum. Sağ ve sol beyni bağlar bakın şu. Bakın bu adamın şurası yok görüyorsunuz. Bakın beyinciğin yarısı yok. Ve şu orta kısım yok bakın. Siyah. Yani hiçbir şey bilmeseniz beyin neredeyse 3'te 1'i yok. Kim Peek. Ama bu adam çok zeki bir herif. Bütün kitapları kafasında tutabiliyor. Hafızası manyak, savant dahi. Sonuç. Sonuç şu. Bir insanın fazlalıkları değil, eksiklikleri de işe yarıyor. Onun için dahi olmak için millet zannediyor ki kafasında çok şey olması. Şu girinti çıkıntılar bana soruyorlar ki hocam senin kafanda girinti çıkıntı çok mu? Benim kafamda girinti çıkıntı az muhtemelen. Onun için çokluklar değil, azlıklar da işe yarar. Bu slide bunu gösteriyor. Onun için dahi olmak için kafanızın bir kısmı da eksik olması gerekiyor. Geçelim. Bak bu çok önemli slide. Neden çok önemli? Bir insanın yaratıcı olması için. Creativity. Ne demek yaratıcı? Mesela senaryo yazmak için, bilim adamı olmak için çok önemli bir kriter var. Ne diyor burada? Mood disorder diyor. Yani bir duygu durum hastalığı olacak. Duygu durum hastalıkları ne? Bipolar. Değil mi? Hani bir coşuyorsun, bir depresyona giriyorsun. İkinci duygu durum hastalığı ne? Depresyon. Yani melankoli. Hep ağlıyorsun. İşte yağmur yağdığı zaman, hava kapalı olduğu zaman içine kapanıyorsun. O zaman kreatif olan insanların ortak özelliği kesinlikle bir psikiyatrik hastalığın olması lazım. O zaman şizofreniler yaratıcı, bipolarlar yaratıcı, depresyonlar yaratıcı, melankolikler yaratıcı. O zaman ben normalim diyorsan yaratıcı değilsin. Mutlaka arızan olması gerekiyor. Peki Arıza değilse yaratıcı olma ihtimali sıfır. O zaman her arıza yaratıcı değildir ama her yaratıcı olan kesinlikle arızalıdır. Onun için eğer bir duygu durum bozukluğu ya da bir kafada arıza yoksa yaratıcı olmak mümkün değildir. Kesinlikle bir sıkıntısı olan insanlar yaratıcı ya da başka bir şekilde işte bilim adamı ya da farklı işler yapıyor. Onun için ben her zaman şu örneği veriyorum metafor olarak. Bir üç kolu varsa bir de zeki ise uçar. Yani üç kol ne? Bir arızası varsa. Ama üç kolu olup zekası normalin altındaysa kesinlikle bu sefer toplum tarafından da itilir. Onun için esasında bizim farklılıklarımızla beraber zekamız bir yere getiriyor. Neyse yani bunu uzatmamak lazım. Sonuç, farklılıklar çok önemli bir şeydir. Farklılıklar bizi adam ediyor. Sonuç, farklılıklar, farklılıklar, farklılıklar. O zaman çocuğunuz hiperaktifse, disleksikse, B ile D'yi karıştırıyorsa, öğrenme güçlüğü varsa, başka? Çocuğunuz matematikten iyi alamıyorsa ya diskalkulisi varsa falan filan ya da çocuğunuz biraz manyak şeyler düşünüyorsa, çocuğunuz yağmur yağdığı zaman evden çıkmıyor, ağlıyorsa, ya bu çocuk bir garip diyorsunuz. Ben buna garip diyorum. Anne diyor ki bu çocuk garip. O garip çocuktan bir şey oluyor. Onun için lütfen garip çocukları garipsemeyin. Onların gelecekte bir bilim adamı ya da bir senarist ya da bir sanatçı olduğunu bilin. O zaman bitti. Sonuç, beyin gerekli mi? Her zaman değil. Arızalıları içimize tutalım. Çünkü onlar geleceğin bilim adamları ya da geleceğin işte sanatçısı olduğunu bilelim. Onun için yarım akıl değerlidir. Bunu da unutmayalım. Hatta bazen derler halkına tahtası eksik bunun diye. Toplumda yeri olduğunu ve çok değerli yerlere geleceğini bilelim. Mesela ben. Yani benim kesinlikle bir tarafım eksiktir ama unutmayın. O eksiklik beni bir yerlere getirmiştir. Sevgiler.